Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Güneşli bir Hollanda sabahından hepinize merhabalar. Hollanda'da benim 2 yılım doldu. Bu geçen 2 yılla ilgili size bir takım bilgiler vermek istiyorum. Hollanda'da hoşuma giden ve hoşuma gitmeyen şeylerin üzerinden geçeceğiz genel olarak. Aynı zamanda Hollanda'daki hayatı size tüm detaylarıyla bir anlatmak istiyorum. Önce bir Hollanda'ya gelmeden önceki durumdan size bahsetmek istiyorum. Genel olarak Türkiye'de yaşarken tam gelmeden önce çok da güzel şeylerin olduğu zamanlar değildi açıkçası. Kötü haberler falan geliyordu. İnsan da tabii ki de bundan doğal olarak etkileniyor. Çünkü ülkede genel olarak zaten hiç güzel bir şey olmuyor neredeyse. Bütün haberlerden, çevredeki gördüklerinizden, her şeyden etkileniyorsunuz. Ekonomiden, her şeyden genel olarak insan etkileniyor. Ben de yavaş yavaş Hollanda'ya gitme fikrini kafama koymaya başladım aslında. Ama tabii gelmeden önce de kafamda bin bir tane soru vardı. Çünkü gideceğiniz ya da göç edeceğiniz ülkedeki neredeyse her şey farklı. Dili farklı, dini farklı, insanların yaşama biçimleri farklı, iş hayatı farklı, insanların boş zaman nasıl geçirdiği farklı. Yani kısacası her şey farklı ve gelmeden önce kafamda bin bir tane soru işareti vardı. Irkçılık var mı? Dil bilmemek sorun olur mu? İnsanlara alışabilecek miyim? Kültüre adapte olabilecek miyim? Yemekleri sevecek miyim? Bunların hepsi küçük küçük detaylar ama yani insanların genel olarak kafasında oluyor. Ve mesela benim de kanalıma genel olarak bazen bu soruların neredeyse hepsiyle karşılaşıyorum diyebilirim. Irkçılık var mı? Sadece İngilizce yeterli olur mu? Felemenkçe gerekiyor mu falan, bu tarz sorular genel olarak benim de tabii ki hepsi kafamda vardı. Çünkü bir konfor alanımız var. Konfor alanımızı tamamen terk ediyoruz ve başka bir ülkeye gidiyoruz aslında. Yeni hayatla mücadele edeceğimiz her şeyi yeniden öğrenmemiz gerekiyor. Yani yeni doğmuş bir bebek gibiyiz aslında. Kafamda binlerce soru işareti vardı sonuç olarak ve Hollanda'ya gidip gitmemek arasında şüphelerim de vardı. Ama artık Türkiye'deki durum gittikçe kötüleşmeye başlayınca dedim yeter artık, yapacak bir şey yok. Zaten bunu çok fazla düşünürseniz de hareket etmeniz zorlaşıyor. Sonra bilgisayar mühendisi olarak iş buldum ve Hollanda'ya taşındım. Biz Anastasia ile evli değiliz. Anastasia partner vizesiyle yanıma gelebildi. Zaten birazdan yüksek nitelikli göçmenlik programından da bahsedeceğim sizlere. Ve Hollanda'da yaşamaya başladık. İlk olarak tabii ki hemen bir barınma problemimizi çözmemiz gerekiyordu. Bunda çok zorlandık. Siz de gelirseniz kesinlikle çok zorlanacaksınız. 3 tane Airbnb'de kaldık 2 hafta boyunca değiştire değiştire. Çünkü hem çok pahalılar zaten Airbnb'ler, hem de ev bulmak falan genel olarak çok zor. Bir an önce de ev kiralamanız gerekiyor. Çünkü en önce çözmeniz gereken şey barınma problemi aslında. Neyse 3 tane Airbnb değiştirdik. Toplamda 2 yıl boyunca da 2 tane daha ev kiraladık. Bir tanesi 6 aylık, bir tanesi de 1,5 yıllık. Bu şekilde kontratlar yapabiliyorsunuz. Genel olarak da zaten ilk bulduğunuz evi kiralamaya çalışıyorsunuz. Çünkü barınma probleminizi çok çok hızlı bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Şimdi bu 2 yıl boyunca ben iş değiştirdim. Bir yılın sonunda başka bir işe geçtim. İlk olarak vereceğim güncelleme bu. Bir tane araba almışız. Bir yılın sonuna doğru yaklaşık bir araba aldık. 1,5 yılda ev almışız. Yaklaşık 10 tane ülke gezmişiz. İtalya'sı, İspanya'sı, Almanya'sı, Belçika'sı, İsviçre'si falan gezmek çok güzel yani. Zaten hoşuma giden kısımlarda da bunlardan kesinlikle bahsedeceğim. Ve bir de hayatımı şu açıdan da kıyaslamak istiyorum. İstanbul'da çalışan beyaz yakalı bir bilgisayar mühendisiydim. İşte çalıştığım şirkette öğle yemeği veriliyor. Özel sağlık sigortam var. Bunları da ekstra bir bilgi olarak veriyorum.
Buraya geldim. Hani özel sağlık sigortasını burada kendiniz yapmanız gerekiyor ve aynı zamanda öğle yemeği falan da yok. Yani bu şekilde de bir hayatlarla ilgili bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Çünkü Türkiye'de sahip olduğunuz bazı haklara sadece Türkiye'de sahip olabiliyorsunuz. Hollanda'da sahip olduğunuz bazı haklara da sadece Hollanda'da sahip olabiliyorsunuz. Tam da bu konuda Hollanda'da hoşuma giden ve hoşuma gitmeyen şeylerin üzerinden geçmemiz lazım. Çünkü kimle konuşursanız konuşun. Mesela birine sorduğunuz zaman ben Hollanda'ya gelmek istiyorum. Sence Hollanda'ya geleyim mi? Bu şimdi çok göreceli bir soru. Herkesin buna vereceği cevap da farklı. O yüzden herkesin hoşuna giden ve hoşuna gitmediği şeyler oluyor. Yani elinizde böyle bir terazi olsun. Terazinin hangi tarafı ağır basarsa kişinin vereceği cevap da ona göre değişiyor. Mesela burada kültüre adapte olmakta zorlanıyorsa sana gelme diyebilir. Ya da birinci önceliği gezmekse mesela ya da sosyal hayatla iş hayatı arasında bir denge olmasıysa o zaman bu kişi size diyebilir ki Hollanda'ya kesinlikle gel, ben çok mutluyum diyebilir. O yüzden sizin de yapmanız gereken şey bu soruyu aslında birden fazla kişiye sormak. Çünkü herkesin vereceği cevap kesinlikle farklılaşıyor. Şimdi benim en sevdiğim şey burada kesinlikle ilk olarak bir gezmek. Yani Avrupa içinde gezmek, tüm dünyayı gezmek. Zaten buraya yüksek nitelikli göçmen olarak geldiğinizde maaşınız da genel olarak biraz yüksek olacak diğer Hollandalılara ya da bütün vatandaşlara göre. O yüzden bizim kesinlikle Türkiye'de sahip olamadığımız gezme konusu, istediğimiz zaman istediğimiz ülkeye tatile gidebilme konusu gerçekten Hollanda'da çok çok farklı bir boyutta. Yani zaten bir kere tüm Avrupa'yı kesinlikle gezeceksiniz. Bunu bir özellikle söyleyeyim. Zaten Hollanda dediğiniz ülke Belçika'ya, Almanya'ya, İsviçre'ye falan yakın genel olarak. Aynı zamanda İspanya'ya, Portekiz'e gidebilirsiniz. Hemen güneyinde Fransa var. Ne bileyim daha böyle Doğu Avrupa ülkelerini gezebilirsiniz. Tüm Avrupa'yı kesinlikle bir gezeceksiniz, bunu söyleyeyim. Genel olarak gezmek Türkiye'den bir 10 kat falan daha iyi. Türkiye'de zaten hani beyaz yakalı olsanız bile İstediğiniz maaşı alın, genel olarak gezmek çok zor. Bir vize çıkacak mı falan filan, bunları ayarlamak falan filan da çok zor. İkinci olarak bahsetmeyi istediğim yine mükemmel bir konu var. Burada yüksek nitelikli göçmen olarak gelmek ve burada yüksek nitelikli göçmen olarak yaşamak. Şimdi Hollanda'nın yüksek nitelikli göçmenlik programı zaten Avrupa'nın en iyi göçmenlik programı olarak seçilmiş. Ben buraya 2022'nin Ekim ayında geldim ve 2027'nin Ekim ayına kadar maaşımın %30'undan vergi ödemiyorum. Şimdi bu yüksek nitelikli göçmenlik programı kapsamında bana sağlanan avantajlardan bir tanesi. İkinci olarak da evli olsanız da olmasanız da kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız da Hollanda'yı yanınızda beraber getirebiliyorsunuz. Yine bu da mükemmel bir avantaj. Üçüncü olarak da Türkiye'deki ehliyetinizi doğrudan Hollanda'da kullanmaya başlayabiliyorsunuz. 50-60 euroya kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. O yüzden hani yüksek nitelikli göçmenlik programı da dediğim gibi Avrupa'nın en iyi göçmenlik programı olarak seçilmiş. Eğer siz bir Hollandalı ile aynı işi yapıyorsanız bile bu vergi avantajından dolayı maaşınız 1000 euro, 1500 euro Hollandalı'dan daha fazla olacak. Üçüncü olarak da bahsetmek istediğim en önemli konulardan bir tanesi Hollanda'da ırkçılık var mı konusu. Ben Hollanda'ya gelmeden önce de kafamda bazı soru işaretleri var tabii ki. Ama buraya geldikten sonra ne bir ırkçılık gördüm ne bir ırkçılıkla karşılaştım. Hiçbir şekilde bir insanın ayrıştırıldığını ya da dışlandığını falan da görmedim. Ne iş hayatında ne de sosyal hayatta. Ya tabii ki de doğal olarak şöyle şeyler oluyor. Şimdi biz Türkçe konuştuğumuz için kendimizi en iyi ifade ettiğimiz dil. O yüzden ben de bu videoyu Türkçe çekiyorum. Türkçe. Hollandalıların da kendini en iyi ifade ettikleri dil kendi ana dilleri. Ana dili ve kültürü farklı olan iki farklı milletin de kolaylıkla kaynaşabileceğinden bahsedemeyiz. Bu konuyu da şu şekilde toparlamak istiyorum. Şu ana kadar ne ırkçılık gördüm ne de ırkçılıkla karşılaştım. Yani genel olarak Hollanda'yı değerlendirdiğimizde Avrupa'da ya da tüm dünyada aslında yaşayabileceğiniz en güzel ülkelerden bir tanesi olduğunu bu konuda kesinlikle söyleyebilirim. Dördüncü olarak Hollanda'da hoşuma giden en güzel şeylerden bir tanesi de sosyal hayatla iş hayatı arasında inanılmaz bir denge olması. Hollanda'da sadece haftada 40 saat çalışıyorsunuz. Bu da günde 8 saate karşılık geliyor. Herkes 9 ile 12'ye kadar bilgisayar başında. Zaten öğle yemeği arası bile yarım saat, 12 ile 12.30 arası. 12.30'dan akşam 5.30'a kadar da ara vermeden neredeyse çalışıyorsun. Yani çok ufak tefek küçük aralar veriyorsun. Zaten yemek molasının bile yarım saat oluşundan biraz sistemi anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de mesela haftada 60-70 saat çalışıyordum ama Hollanda şu an beni çok daha fazla yoruyor. Belki de bunun sebebi mesela dil olabilir. Ana dilim olmayan bir dilde çalışmak beni yoruyor olabilir. Bu sebeplerden bir tanesi ama genel olarak şunu söyleyebilirim. O 40 saati efektif bir şekilde telefonunuza bakmadan çok iyi bir şekilde çalışıyorsunuz. Ama ondan sonra günün geri kalanı ya da hafta sonları falan tamamen size kalıyor. Çok nadir yani mesai falan yaptığınız oluyor. O yüzden de bu benim kesinlikle Türkiye ile karşılaştırdığımda en çok hoşuma giden konulardan bir tanesi. Tabi emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Bunu da ekstra söylemek gerekiyor. Hangi işi yaparsanız yapın Hollanda'da maaşınız yüksek ve alım gücünüz çok daha iyi olacak. Alım gücünden de zaten birazdan bahsedeceğim. Alım gücü demişken Türkiye'deki ve Hollanda'daki alım gücü arasında direkt şunu söyleyeyim. Bir 10 kat falan fark var. Ciddi anlamda söylüyorum. Market fiyatlarında, et fiyatlarında, araba fiyatlarında, teknolojik ürünlerin fiyatlarında, ev fiyatlarında. Ha mesela ev daha ucuz olabilir Türkiye'de. Ama şunu da bilmek gerekiyor. Bankaya gidip kredi çektiğinizde burada kolay bir şekilde ev sahibi olabiliyorsunuz. Geçen videomuzda konuşmuştuk ki buraya yüksek nitelikli göçmen olarak geldiğinizde 30 yaşın üstünde burada maaşınız en düşük 70 bin euro olacak. Bankadan da 5 katı kadar kredi çekebiliyorsunuz brüt maaşınızın. Yani 350 bin euroya kadar kolaylıkla bir ev sahibi olabilirsiniz. Şunu da söylemek gerekiyor tabii ki. Ev bulmak falan çok zor ama zaten bunu negatif kısımlardan anlatacağım. Ama bunu konsept olarak anlatıyorum. Ya mesela İstanbul'da ya da Türkiye'de bir ev sahibi olmak, ne bileyim barınma problemini çözmek falan o kadar kolay şeyler değil yani bunlar. Ama Türkiye'ye baktığımızda maaşları böyle biraz düşürdüğünüzde yani insanların o maaşlarla ne gezebilmesi mümkün, ne güzel şeyler yiyebilmesi mümkün. Yapabilecekleri tek şey dışarıda kahve içebilirler. Arada dışarıda yemek yiyebilirler. Bu kadar. Bu maaşlarla ancak onu yapabilirsiniz. Bir de şöyle düşüneyim yani şu an Türkiye dediğimiz ülke Hollanda'dan daha pahalı. Yani Euro ile gittiğinizde ve gördüğünüzde şu özellikle dışarıda bir yemek yediğinizde Euro bazında bile Türkiye şu an daha pahalı. Ama şunu da düşünmek gerekiyor. Euro bazında maaşlar daha düşük. Hollanda'da şu an asgari ücret net 2000 euro civarı falan. Türkiye'de asgari ücret ne kadar? İşte bilmiyorum 500 euro muydu, 600 euro muydu? Şimdi hesaplamadım açıkçası ama biliyorum yani ne kadar düşük olduğunu ve o maaşla hiçbir şey yapılamaz yani. Gerçekten ne araba alabilirsin, ne ev alabilirsin. Yapabileceğin tek şey şu olur. Kahve içebilirsin dışarıda. Yemek yiyebilirsin. Sonra insanlar da dışarıdan bakar, ülkeyi bilmeyenler işte herkes dışarıda, herkes dışarıda kahve içiyor, yemek yiyor. İnsanların yapabileceği başka hiçbir şey yok ki. İnsanın da bir şekilde var olması ve hayattan da biraz keyif alması gerekiyor. Önemli olan şunu söylemek değil. Her evin önünde bir araba var. Önemli olan o araba için insanların ne kadar saat çalıştığı, hayatlarının ne kadarını feda etti. 3 yıl mı çalışması gerekiyor bir araba için? 5 yıl mı çalışması gerekiyor? Ama Hollanda'ya baktığınızda durum daha farklı ya. 5000 euro ile 10.000 euro arasında kolaylıkla araba alabilirsiniz. Biz gittik mesela en ucuz elektrikli arabayı aldık 11.500 euroya ve bir de devletten elektrikli araba aldığımız için 2000 euro geri aldık. Tam da şu an o zaman bir de devlet yardımlarından da bahsedeyim. Böyle konular iç içe girsin. Çok güzel olabilir bu şekilde. Biz şu ana kadar Hollanda devletinden 3 tane yardım aldık. İlk olarak 2023'ün kışında, yani ilk geldiğimiz sene Ocak ve Şubat aylarında 300 euro muydu, 180 euro muydu aylık, bu şekilde bir yardım aldık. Bu enerji yardımı aldık. Bu bir cepte. Ondan sonra araba alırken arabanın fiyatı 11.500 euroydu. Genel olarak da şöyle bir paket belirlemişler. Tamamen elektrikli arabaya geçişi desteklemek için 250 milyon euroluk bir bütçe belirlemişler. Biz de o bütçeden payımızı aldık. 2000 euroluk devletten bir geri ödeme almış olduk. Arabanın fiyatı bize 9500'e geldi. Üçüncü olarak da ev alırken de devletten bir yardım aldık. Onlar da şöyle aslında insanları kolay bir şekilde ev sahibi yapabilmek için 35 yaşının altındaki insanlardan ev alırken verilmesi gereken satın alma vergisini almıyor devlet. İlk olarak böyle bir avantajı var. O da nereden baksanız bir 6000-7000 euroya karşılık geliyordur diye düşünüyorum. Evin brüt fiyatının %2'si %3'ü kadar da bir vergi vermeniz gerekiyor normalde satın alma vergisi adı altında. Bundan faydalandık. Hemen şunu da söyleyeyim. Biz ilk evde kalırken o 6 aylık bir ev kiralama sürecimiz olmuştu ya. Orada 1905 euro veriyorduk kiraya. Sonra ikinci eve geçtik. Orada da 1800 euro civarı bir şey çıkıyordu cebimizden kira olarak. Yani baktığınızda çok çok yüksek rakamlar. Neredeyse asgari ücrete falan karşılık geliyor. Ama şu an ödememiz gereken kredi tutarı aylık 1616 euro. Ve devlet de diyor ki normalde bunun 1000 eurosu ana para, 600 eurosu da faiz diyelim. Devlet de bu ödediğim faizden aslında sana geri ödeme yapıyor. Ve biz 30 yıl boyunca devletten de bunu geri alacağız. Tamamen insanların kolay bir şekilde ev sahibi olmasını sağlamak için bir sistem yapmışlar aslında. Bu geri ödemeleri topladığınızda ve hesapladığınızda bizim 30 yıl boyunca ödememiz gereken tutar 1400 euroya falan karşılık geliyor. Yani şöyle düşünün. Bizim 1900 euro kiramız vardı. Sonra onu 1800'e düşürdük. Şu anda neredeyse cebimizden 1400 euro falan çıkacak. Yani devlet burada insanları ev alabilmesi için sonuna kadar destekliyor. Bir de şu var tabii ki de ev alırken de yaptığınız bazı masraflar oluyor. Notere verdiğiniz para, emlakçıya verdiğiniz para, bunların da bir kısmını geri alabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi devlet yardımlarını toparlayacak olursak biz devletten şu ana kadar bu şekilde 3 tane yardım almış olduk. Ama genel olarak çok daha fazla devlet yardımı var. Enerji yardımı var, sağlık yardımı var, kira yardımı var, çocuk yardımı var, elektrikli araba yardımı var, ev alma yardımı var. Bayağı bir yardım var yani. Burada Hollanda devleti sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmaz. Çünkü burada şunu göreceksiniz. Bir kişi bile Hollanda devleti için çok önemli ve çok değerli. Çünkü o kişinin topluma kazandırılmaması demek toplum için ileride çok daha maliyetli olabilir. Yani bunlar aslında çok basit bir şekilde çözülebilecek, bazı ülkelerin çözdüğü ve bazı ülkelerin çözmediği şeyler. Altıncı olarak yine en en önemli konulardan bir tanesi, insanlığın kesinlikle çözmesi gereken problemlerden bir tanesi. Can güvenliği. En önemli şeylerden bir tanesi can güvenliği, barınma problemi ve karnını doyurma problemi, değil mi? İnsanlığın aslında 3 tane en temel problemi var. Hollanda'da her zaman güvende olacaksınız. Yani çok çok nadir de olsa böyle olaylar oluyor falan ama hani Türkiye'deki olayları düşündüğümüzde yani %1'i %2'si falan olduğunu kesinlikle size söyleyebiliriz. Tam da burada şunu söylemek istiyorum işte, yine çok önemli bir konu. Hollanda'da yaşayan Türkler Türkiye ile Hollanda'yı ya da Türkiye ile Avrupa'yı kıyasladığında maalesef çok fazla yanılgıya düşüyorlar. Bunun da sebebi şu. Çünkü Türkiye'deki insanların can güvenliği diye bir şey yok. Barınma problemi zaten almış başını gitmiş. Karnını doyurmak, güzel şeyler yemek falan filan da çok zor. Bak bu insanlığın En temel problemlerinden bahsedebiliyoruz. Gidip de maddi kıyaslamalara falan gelmedim yani. Gezmek konusundan falan filan da bahsetmedim. Türkiye'deki insanların daha bu temel problemleri bile çözülememiş durumda. O yüzden kıyaslama yaparken de biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü ben hani orada 30 sene yaşadığım için biliyorum yani kendimin neler hissettiğini, arkadaşlarımın neler hissettiğini, ailemin neler hissettiğini hepsini biliyorum. Bir haber açtığınızda insanın psikolojisinin ondan nasıl kötü etkilendiğini, ülkede neredeyse hiç güzel bir şeyin olmadığını, bunların hepsini biliyorum yani. O yüzden de karşılaştırma yaparken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Her şey gezmek, maddiyat falan filan değil. En temel daha çözülmesi gereken en temelde çok fazla şey var. Yedinci olarak size anlatmayı istediğim yine çok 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 önemli bir konu var ve hani bunu uzun süre gözlemler yaparak aslında size buradan bir şeyler anlatıyorum genel olarak. Hollanda'ya gelince mutlu olur musunuz? Bunu bilemem. Çünkü mutluluk dediğimiz şey kesinlikle kişiden kişiye değişiyor. O yüzden ben de işte Hollanda'da hoşuma giden şeyleri, gitmeyen şeyleri bir kıyaslayıp bu şekilde size aktarmak istiyorum. Mesela sizin için gezmek o kadar önemli olmayabilir. Ya da sosyal hayatla iş hayatı arasındaki denge o kadar önemli olmayabilir. Ya da yemeklerden benim kadar söylenmeyebilirsiniz. Yani bunlar çok kişiden kişiye değişen şeyler. O yüzden de size şunu söylemek istiyorum. Hollanda'ya gelince mutlu olur musunuz? Bunun cevabını ben veremem. Ama şunu kesinlikle söylemem gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle huzurlu bir insan olacaksınız. Huzurlu bir insan olmak ne demek? Dış etkenlerin kesinlikle sizi etkilemediği, en azından bir iç huzurunuzun olması demek değil mi? Buna Hollanda'da kesinlikle kavuşacaksınız. Çünkü Türkiye'de her gün, her dakika kötü bir şey oluyor. Canınız her şeye sıkılıyor. Her şeye sıkılıyor. Şimdi detaylarına fazla girmek istemiyorum açıkçası. Yine kendi canım ve sizin canınızı da sıkmak istemiyorum açıkçası. Ama Hollanda'da bunlarla kesinlikle karşılaşmayacaksınız. Zaten burada genel olarak siyaset haberleri falan filan da takip etmeyeceksiniz. Kötü çok nadir haber alıyorsunuz. Cumartesi kampa gidiyorsunuz. Pazar evinizde dinleniyorsunuz. Ailenizle vakit geçiriyorsunuz. Gelecek kaygınız yok. Yarın ne olacağıyla ilgili endişeniz yok. Çünkü Euro bugün 38 TL ise yarın mesela Türkiye'deki insanlar bunun 40-45 olacağıyla ilgili endişeleri var. O yüzden de Euro'ya yatırım yapalım, şuraya yatırım yapalım. Ama Hollanda'daki insanlar genel olarak yarınlarla ilgili bir endişesi yok. O yüzden de size her videomda anlatıyorum. Hollanda'daki insanlar yarınlar yokmuşçasına eğleniyor. Çünkü gerçekten onlar için yarınlar yok. Yani bunu da anlamak için gerçekten bir Hollandalı olmak lazım. Hayatın pahalı olduğundan, alım gücünün yavaş yavaş azaldığından onlar da bahsediyorlar. Ama yarınlar için bizim kadar endişeli değiller ve bu da aslında üzerinizdeki stresi de yavaş yavaş azaltıyor. İşe gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Yarınlarla ilgili endişeniz yok. Cumartesi pazar size kalıyor. Arada kampa gidiyorsunuz. Aktiviteler oluyor. Başka ülkeye gidiyorsunuz cumartesi pazar. Zaten 25 iş günü de en az izniniz olacak. Böyle bir hayat düşünün. Bazıları için mesela hani Hollanda'ya geldikten sonra sıkıcı bir durum olabilir. Ama işte size onu söylüyorum. Mesela o sıkıcılık sizin mutluluğunuzu etkileyebilir ama kesinlikle ve kesinlikle huzurlu olacaksınız. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Alıyorum kamerayı. Şöyle gösteriyorum. <laughs> Beni izliyorlar da video çekerken. Bakın şimdi. Yeşilliklere bakın, şu ortamın rahatlığına, huzuruna bakın. Huzur işte. Kendimi çok huzurlu hissettiğimi kesinlikle söyleyebilirim. Bakın her yeri yeşil. Bahçede oturmuşum. Hani bu arada Bu ev bizim değil. Hani onların da detaylarını sonra anlatacağım. Şu an bizim ustanın evinde kalıyoruz. Onu da bir söylemek bilgi olarak. Şu kamerayı düzelteyim. Gördüğünüz gibi burada kesinlikle huzurlu olacaksınız. Stres seviyeniz çok az olacak. Elimizde bir terazi var. Terazinin benim için ağır olan tarafından bahsettim. Bir de tabii Hollanda'da hoşuma gitmeyen şeyler var. Herkesin olduğu gibi benim de hoşuma gitmeyen şeyler var. Şimdi de bunların üzerinden geçeceğim. İlk olarak size anlatmayı gerçekten inanılmaz özlemişim. Video falan çekmiyordum bir iki haftadır falan. Çünkü ev koşturmacası var. Kesinlikle anlatmayı istediğim bir şey var. Ve Hollanda'da gerçekten hiç hoşuma gitmiyor bu. Canım o kadar sıkıyor ki moralim bozuluyor böyle, bilmiyorum, enteresan ya. Hollanda'da herhangi bir servis ya da yardım almak çok zor. Ya mesela en basitinden bir süpermarkete gidiyorsunuz. Soruyorsunuz kalem nerede? %99.9 o kişi kalemin nerede olduğunu bilmiyor. Hemen gidiyor başka birisine soruyor. Başka birisine soruyor. 5 dakika boyunca kalemin yerini öğrenmek için bekliyorsunuz. Ve bu örneklerin aslında en basiti. Ikea'ya gittiğinizde de aynı şey geçerli mesela. Mutfak kısmına geldiniz. Mutfakla ilgili birisine danışacaksınız. Bakıyorsunuz. Çevrenizde kimse yok. Gidiyorsunuz hemen birini görüyorsunuz. Mutfakla ilgili sana birisini yönlendireyim diyor. Kimse gelmiyor. Diyelim ki ben bir çalışanım. Siz de geldiniz benden bir şey istiyorsunuz. Barda ya da restoranda. Ben de o sırada çalışan diğer arkadaşımla konuşuyorum. Ha, böyle makara yapıyor bile olabilirim yani. Geldiniz bekliyorsunuz orada. Ben hala arkadaşımla konuşuyorum. Siz orada bekliyorsunuz. Görüyorum bu arada. Hani görüyorum. Tekrar mesela bana dediğiniz zaman pardon sipariş vermek istiyorum dediğiniz zaman ben size diyorum. Şu an meşgulüm, bir saniye diyorum. Tekrar konuşmaya devam ediyorum. Bu yine verdiğim en basit örneklerden bir tanesiydi. Bir de şunu söyleyeyim. Bizim kadar hani problem çözmek istemiyorlar yani. Bizde nasıl olur? Geldiniz burada. Ben bir tane bira istiyorum. Kişi aklına yazdı onu. Öbürü geldi. Ben bir tane bira istiyorum. 2 bira oldu. Aklına yazdı. 2 kişi var. Bu tarz durumlar kolay yönetilebilir ve kolay halledilebilir olmasına rağmen Hollandalılar bunu kesinlikle çözmek istemiyorlar. Ve bir kişi sadece bir iş yapabiliyor. O an arkadaşıyla konuşuyor da olabilir. Bu tarz örnekleri çok daha fazla genişletebiliriz. Akşam 6'dan sonra ya da pazarları falan bir yerlerin kapalı olması falan da genel olarak hayatınızı çok zorlaştırıyor. Mesela birisine hediye alacaksınız. Diyelim ki ben işte bir çekiliş yaptım. Birisine hediye almam gerekiyor. Gidiyorum, pazar günü kapalı. Akşam 6'dan sonra kapalı. Normalde nasıl olması gerekiyor? Akşam 6'da işten geldim. Hemen gittim ne almam gerekiyorsa. Akşam 10'a kadar alacağımı aldım. Evime geldim ve ertesi güne başladım. Cumartesi günde tamamen bana kalmış oldu. Çünkü baktığımızda Hollanda zaten küçük bir ülke. Halledebileceğiniz şeyler aslında çok kolay bir şekilde halledebilmeniz gerekiyor ama işte bu servis sektörünün ya da hizmet sektörünün genellikle kötü olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi size benim için çok enteresan, belki de size hiç <laughs> enteresan gelmeyecek bir olay anlatacağım. Video çekebilmek için bir dönüştürücüye ihtiyacım vardı. İşten çıkıp 5'e 19 geçe otobüse bindim. Ve gideceğim yerde 6'da kapanıyor. Kamera Express diye bir yer. Sonra gittim 6'dan önce oradayım. 5'e 58 geçe içerideyim işte. Ben de alacağım şeyin yerini biliyorum ama önce bir kasaya gittim. Sonra çocuk da kasada dedi ki tamam ben sana yardım edeyim dedi. Sonra oraya doğru gittik beraber. Ürüne baktım falan işte, evet dedim bu ürünü istiyorum falan. Ürünü aldım elime. Evet tam da bir ürün istiyorum falan dedim. Sonra çocuk saatine baktı. İçerideyim ha bu arada. İçerideyim yani, inanılmaz bir olay. Saatine baktı. Saat şu an 6'ya 1 geçiyor, kapatmamız lazım dedi. İçerideyim. Ürünü görmüşüm. Ürüne bakmışım. Çocuk yanımda. Ürünü istediğimi söyledim. Hani ürüne de karar vermişim artık.
Çocuk dedi ki kapatıyoruz <laughs> dedi. Abi bir sinirlendim. Bir sinirlendim. Sebebi de şu aslında bunun en temelde psikolojik olarak. Biz 3. dünya ülkesinden geldiğimiz için biz her şeye hızlı bir şekilde ulaşmamız lazım. Hayat kalitemizi hızlı bir şekilde arttırmamız lazım. Bazen bizim için bir dakika çok çok önemli oluyor. Yani aslında o kadar da önemli değil de hani psikolojik olarak bilinçaltından bahsediyorum. Ama onlar için önemli değil. Onu yarın da alsa, yarından sonra da alsa onun için problem değil. Ama benim hemen gidip video çekmem lazım, ona sahip olmam lazım, hayat kalitemi yükseltmem, videolarımın kalitemi yükseltmem lazım falan. Yani koşturmacalı bir hayatımız var. Onların işte genel olarak hani iç huzurundan falan bahsettiğimde kıyaslama yaptığımda arada çok fazla fark var. Sonra dedim hani bir dakika geçti ya, bir dakika ne olacak ki falan dedim yani. Hani zaten buradayım, ürünü seçmişim. Olmaz dedi, biz kapatıyoruz dedi. Şu artık hizmet vermiyoruz dedi. Çünkü o da orada bir çalışan aslında. Onun için satmış satmamış bunlar çok önemli şeyler değil ki. Zaten herkesin hayat kalitesi olabildiğince yüksek yani. Onun da amacı 6'da işinden çıkıp belki de 6 çeyrek geçe evinde olmak ve hani birasını açıp yudumlamak. Bu konuyu da şu şekilde toparlayabiliriz. Hollanda'da herhangi bir konuda hizmet almak, herhangi bir konuda servis almak oldukça zor. Yani bin dereden su getirmeniz gerekiyor. O yüzden de moraliniz bozuluyor, canınız sıkılıyor. Rahatlamayı, sabırlı olmayı, beklemeyi yavaş yavaş da olsa öğrenmeniz gerekiyor. İkinci olarak tabii ki de canı sıkan konulardan bir tanesi Hollanda'nın çok pahalı bir ülke olması. Yani servis sektörü, hizmet sektörü falan kötü. Hadi buna okeyim. Buna okeyim bak. Bununla ilgili tamam ya, hadi tamam kötü olsun. Ama bu kadar pahalı olmasın diyorsun bari yani. Ve o kadar enteresan şeyler var ki. Ikea'ya gittik. Yatak getirecekler. Diyor ki bana yatağını bir zemin kata getirirsek 50 euro. Örnek veriyorum tamamen. Birinci kata çıkarsak 75 euro. <laughs> Ya bir yandan mantıklı aslında da. Hani bu kadar kapitalist de olmak bilmiyorum, çok enteresan geliyor. İkinci kata çıkarırsak da diyor eşyaları 100 euroluk diye bir nakliyat bedeli olur falan diyor. Çok enteresan ya. Taksi kullanmak falan <laughs> imkansız yani. Dışarıda yemek yemek. <laughs> Abi bilmiyorum. Gülesim geldi ya. Dışarıda yemek yemek falan. Yani 20-25 Euro'dan aşağı güzel yemek kolaylıkla yiyemezsiniz. Hani 6-7 Euro'ya böyle dürüm yersiniz. O da Türkiye'deki dürümlerle arasında çok fazla fark var. Yani kolay kolay da yemiyorum ben açıkçası. Hani bazen çok sıkıştığımda falan acil bir şey yemem gerektiğinde yiyorum ama onun dışında 20-25 Euro'dan hadi bir içecekle falan da birleştirseniz 30 Euro'dan falan aşağı böyle güzel yemekten bahsediyorum. Güzel yemek kolaylıkla bulamazsınız yani. Taksi pahalı, kiralar pahalı, dışarıda yemek yemek pahalı. Herhangi bir hizmet almak pahalı. Ya kiralar işte 1800-1900 euro falan. Yani o yüzden de Hollanda'ya gelirken şunu kesinlikle size tavsiye etmeliyim. İyi bir maaşınızın olması buradaki mutluluğunuzu çok etkiler. Çünkü yapabileceğiniz sosyal aktiviteleri, oturacağınız evin kalitesini, yiyeceğiniz şeylerin kalitesini falan etkiler. Ya o yüzden de buraya bir asgari ücretli çalışan olarak geldiğinizde hayatınız beklediğiniz kadar iyi olmayabilir. Özellikle mesela kiraya çok fazla paranız gidiyorsa. Hollanda'nın pahalı bir ülke olduğunu kesinlikle aklınızın bir yerinize yazmanızı rica ediyorum. Üçüncü olarak en fazla can sıkan şeylerden bir tanesi. Şimdi hava bugün güneşli ve güzel bir hava olduğunu size kesinlikle söyleyebilirim. Şu güneşi görmek hani bu kadar önemli olduğunu ben daha önce hiç düşünmemiştim. Çünkü 1 Kasım'dan 1 Mayıs'a kadar Hollanda'da hep gri bir hava olacak. Gri bir havada insanın canını o kadar sıkıyor ki, moralini o kadar bozuyor ki size anlatamam. Dışarı çıkıyorsunuz, saat kaç belli değil. Özellikle kış falan burada hem rüzgarlı hem yağmurlu geçiyor. Çok canınız sıkılıyor yani. Sürekli mont giymeniz falan gerekiyor. Benim şöyle bir hikayem oldu. Şimdi bakın benim burada dövmem var, tamam mı? Sürekli olarak mont giyiyoruz ya 1 Kasım'dan 1 Mayıs'a kadar. Mont, mont, mont üstümüzde. Abi 1 Mayıs geldi işte, böyle hava bir gün güneş açmıştı geçen Mayıs'ta. Bir baktım benim dövmem varmış. Benim dövmem var dedim ya. <laughs> O kadar şok oldum. <laughs> Hep böyle çünkü giyindiğimiz için. Bir de dövmeyi de ne zaman yaptırdığımı hatırlayamadım. Bakıyorum. Lan diyorum ben bunu ne <laughs> zaman yaptırdım, bir de mutlu oldum. Güzel bir dövme falan. Hoşuma gitti yani. Ama çok enteresan. O yüzden sürekli böyle montla geziyorsunuz. Sürekli hava gri. Yağmur var, rüzgar var. Bisiklete biniyorsunuz. Hayatınız genel olarak bundan tabii ki etkileniyor. Çünkü yani rüzgara karşı falan bisiklet sürmek çok zor oluyor. Keyifsiz oluyor. Hiç keyif almıyorsunuz yani. Havanın burada kötü olduğunu aklınızın bir köşesine kesinlikle yazmanızı rica ediyorum, tavsiye ediyorum. Dördüncü olarak da canımı en çok sıkan şeylerden bir tanesi. Burada güzel yemek bulmak falan dışarıda çok zor yani. Güzel bir Türk yemeği yapan yer bulmak falan genel olarak çok zor. Bir iki tane restoranınız oluyor ve sürekli olarak onlara gidiyorsunuz ve sürekli olarak orada yiyorsunuz. Bir de canım şundan dolayı sıkılıyor yani. Abi adam bir pide yapıyor. Tamam. Lahmacun diyelim. Bakıyorsun bunun ne pideyle alakası var ne lahmacunla alakası var. Üzülüyorum ya. Üzülüyorum. Bir insan pideyi böyle mi yapar? Ülkesini böyle mi temsil eder yani? Bir de onu sana satmış. Zaten bir de pahalı. Hani güzel Türk yemekleri bulmak zor. Bir de Türklerin yedikleri yemeklerle Avrupalıların yedikleri yemekler arasında, Hollandalıların yedikleri yemekler arasında çok fazla fark var. Hani bizim yemeklerimiz böyle daha soslu, daha baharatlı, daha yağlı. Hindistan'a bakıyorsunuz mesela, onlar çok daha fazla zorlanıyor. Çünkü onlar bir de et yemiyor ve onların yemekleri daha baharatlı. Buraya geliyorlar. Yemeklerde hiç baharat yok. Ben bir kere bir çorba içtim. Hayatımda içtiğim en iğrenç çorbaydı. Ondan sonra dedim ben bir daha bu Hollanda'da dedim dışarıda <laughs> çorba morba içmem. İnanılmaz leş, baharatsız, sossuz, tuzsuz böyle. Ama işte damak tadıyla alakalı. Hollandalılar için de çok güzel. Çünkü onlar tuzu, baharatı falan çok fazla, yağı falan çok fazla sevmiyorlar yani. Bu tarz yemeklerden hep uzak durmaya çalışıyorlar. O yüzden de zaten hepsi fit yani. Bize bakıyorsunuz. Ben de mesela inanılmaz bir göbek var. Bu hep yağlı yemekten, çok ekmek tüketmekten. Çünkü ekmek kültürümüz de var. Ekmeği de seviyoruz. Baklavaya bakıyorsun mesela, baklava inanılmaz şekerli. Bir Hollandalı'ya bir baklava denettim. Sevmedi. Bir daha getirdim. Yine sevmedi. Bu diyor bizim için hani çok şekerli diyor. Biz bunu yiyebilecek durumda değiliz diyor. Başta kızıyordum adama. Sonra yavaş yavaş anlamaya başladım. Gayet de mantıklı yani. Çünkü ben bir Hint yemeği yediğimde mesela bazen inanılmaz soslu, inanılmaz baharatlı geliyor. Ki biz sos ve baharat seven bir milletiz yani genel olarak. Ama Hollandalı da diyor ki bunlar benim için çok baharatlı, çok yağlı, çok şekerli. Tamamen damak tadıyla falan alakalı yani. O yüzden de en doğrusu malzemeleri alıp evinde yemek yapmak ve hem bu ekonomik olur hem de çok daha lezzetli yemekler yapmış olursunuz. Beşinci olarak şundan da kesinlikle bahsetmeliyim. Doğal olarak Hollanda'nın da kendine ait bir dilinin olması hayatınızı zorlaştırıyor. Sosyal çevrenizde çok nadir Hollandalı arkadaşınız oluyor. Çünkü iki tane millet düşünün.
Herkes kendi dilinde konuşmak istiyor. Portekizlere bakıyorsunuz. Portekizlerle arkadaşlık yapıyorlar. Ben Türkçe'de kendimi nasıl rahat ifade edebiliyorsam onlar da kendisini kendi ana dilinde daha rahat hissediyorlar. O yüzden baktığınızda genel olarak zaten böyle bir gruplaşma oluyor. Türkler Türklerle arkadaşlık yapıyor. Portekizler Portekizlerle, İspanyollar İspanyollarla, böyle farklı farklı grupların olduğunu görüyorsunuz. İş hayatında da böyle, sosyal hayatta da böyle. Burada yapılması gereken en doğru şey, iyi bir şekilde entegre olabilmek için Hollanda'ya kesinlikle dilini öğrenmeniz gerekiyor. Sonuç olarak Hollanda'nın da kendine ait bir dilinin olması kesinlikle hayatınızı zorlaştıracak. Evinize bir mektup geldiğinde mesela hemen açıyorsunuz Google Translate'i, çevirmeye uğraşıyorsunuz falan. Yani markete gittiğinizde mesela zorlanıyorsunuz, sosyal çevrede zorlanıyorsunuz. İş hayatında o kadar zorlanmazsınız. İngilizce ile hayatınızı %100 bir şekilde idame ettirebiliyorsunuz. Ama işte buraya entegre olma konusu çok daha başka bir konu. O yüzden Flemenkçe öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Hollanda'ya gelmeye değer mi sorusunda da siz de benim gibi yaparak terazinin pozitif ve negatif kısımlarına bakarak bu şekilde bir cevap verebilirsiniz. Sizin için mesela hava durumu çok önemlidir. Güneş görmek çok önemlidir. O yüzden terazinin negatif tarafı ağır basar. Maddiyat çok önemlidir. Terazinin pozitif kısmı ağır basabilir. Bu da mesela çok önemli. Gezmek sizin için çok önemlidir. Avrupa'da istediğiniz yeri gezebilirsiniz. O yüzden terazinin yine pozitif kısmı ağır basabilir. Ben de size kendi tecrübelerimden şunu söyleyeyim. Huzur oranınız 100 üzerinden %150 olacak. Ben size bunun garantisini veriyorum. Gelip de huzursuz olan ben bir insan görmedim. Mutluluk dediğimiz şey kişiden kişiye değişen bir şey. Benim mutluluk oranım 100 üzerinden 95 falan. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Huzur konusunda değineceksek de huzur oranım da 100 üzerinden 150 falan, yani inanılmaz seviyelerde. Size de şunun kesinlikle garantisini veriyorum. Hollanda'ya gelirseniz kesinlikle huzurlu olursunuz. Herhangi bir endişeniz olmaz. Mutluluk konusunda ise %95'lerde, %90'larda dolaşacağınızı kesinlikle söyleyebilirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.